Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere besinler ve özelliklerinden bahsedeceğim. Yaşamımızı sürdürebilmemiz için yürüme ve koşma gibi pek çok hareket yapmak için enerjiye ihtiyacımız vardır. Bu enerjiyi de besinlerden alırız. Besinler büyüme, gelişme, vücudumuzdaki yaranın onarımı için gereklidir. Besinler hayvansal besinler, bitkisel besinler ve doğadan gelen besinler diye üç gruba ayrılır. Tahıllar, meyveler ve sebzeler gibi besinler bitkisel kaynaklı besinlerdir. Hayvanlardan elde edilen et, süt, yumurta gibi ve balık gibi besinler ise hayvansal kaynaklı besinlerdir. Su gibi besinler ise doğadan gelen cansız besin maddeleridir. Besinler içeriklerine göre karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, su ve mineraller olmak üzere 6 gruba ayrılır. Besinler birden fazla besin içeriğine sahip olabilir. Örneğin yumurta ve peynirde karbonhidrat ve protein bulunur. Enerji verir. Zeytin ve badem de maddelerde bol miktarda yağ bulunur. Patates, ekmek, fasulye gibi besinlerde karbonhidrat bulunur. Et, süt, yumurta gibi besinlerde protein bulunur. Elma, mandalina, ıspanak gibi besinlerde vitamin bulunur. Su ve mineral bütün besinlerde bulunur. Dengeli beslenmek hem vücudumuz açısından hem de direncimiz açısından genel yapımızı güçlendirir. Dengeli beslen, güçsüz kalma. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.